Gördüğünüz gibi şu şekilde Gratis alışverişi var. Şunu şöyle tutalım. Gratis alışverişi. Umarım beğenirsiniz. Hemen başlayalım. Bu Gratis'in kataloğu. Bu şekilde. Bu şekilde Gratis'in kataloğu. Zaten çok çok da çok indirim var. Sizin gidip bir şey almanızı öneririm. Sonra Gratis'te yıpranmış bir fişi. Bu arada biraz önce gidip yaptım. Zaten sekizinizde ama çok küçük bir alışveriş yaptım. İki ürünlük. Sonra, çok çok istedim. Esasında Gloss Lip Balm Mango Ice Cream'li gloss'unu aldım. Esasında. Zaten kokusu çok güzel. Muhteşem kokusu var. Ben, ben kolay sonra sürüm de rahat benim için. Himalaya Herbal Prevent Face'in arındırıcı yüz yıkama jelini aldım. Kokusu sabun gibi kokuyor. Acayip bir kokusu var ama gerçekten içeriği nasıl bilmiyorum. Şu şekilde arkadaşlar mini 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 minnacık alışveriş yaptım. Şu iki ürünlük. Umarım beğen, beğenmişsiniz. Beğendiyseniz like'a, beğenmediyseniz dislike'a sakın basmayın. Ve istediğiniz videoları aşağı yorum olarak bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.